Güvenlik tedbirleri olacak. Belli yani. Senin ne olacağı belli. Bak şimdi maçtan evvelki bak bizim arkadaş yönetici, medyadaki arkadaşlar böyle ateşi zaten fitilliyorlar yani. Fitili ateşliyorlar. Yakıyorlar şeyi. Anladın mı? Ya zaten burada yani diken üstündeyiz kardeşim. Sen buradan verilen mesajlar, bir sürü mesaj var.
Hocam sadece medyada bak lütfen hocam teknik adamlar, futbolcular, medya.
Söylemek istemiyorum. Hepsini sayıyorum canım. Sen onları unutuyorsun.
Teknik adamlar da geçen haftaki Trabzonspor maçı öncesi bakıyorum orada öyle bir açıklama. Hadi oraya gitsin Mert Hakan falan. Bunlara gerek yok. Senin maçın oynanmış.
Ya işte onu hepsini sayıyorum ya. Diyorum ki zaten hazır ve yani bir şey var orada, bomba var. Sen fitili buradan ateşliyorsun çıksın diye.
Onlara ceza lazım hocam. Bu sosyal medya, dijital medya, bu konuda açıklama yapanları.
Ya evet. Ya zaten onları yazıkla konuşturmayacaksın. Ama medyada var, arkadaşlarımız da var arkadaş. Yani şimdi söylemek istemiyorum. Bizde de var konuşan. Yani niye bu oynadı, niye bu oraya gitti? Ya zaten adamlar böyle bir şey bekliyor veya ben fanatikler. Zaten Fenerbahçe kızgın olanlar var. Rekabet var, normal. Ama bak saha içinde, pardon unutma bak. Saha içinde olan hakem. Ya arkadaş bak, hakem federasyon başkanından izin almadan maçı tatil edemez. Bu maçın tatil olması lazımdı.
Hocam bir dakika.
Bununla ilgili de zaten
Bir.
Onunla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Erman Hoca'nın da söylediği
Ya
Peki hocam
bu bir hakem olsun olarak.
olmaz.
2013 bak hocam.
Federasyon başkanı bak talimat verirse ki veremez. Tamam, maçı tatil et şu anda. Seçim var, o var, bu var falan. Veremez. Bu maçın tatil olması lazım.
Peki bununla ilgili
Ben bak birinci su vakası Ali Sami Yen'de, bu da ikinci su vakası. Şimdi Trabzonspor futbolcular tamam haklı olan şey var. Kırmızı kartları verilmedi. Bana göre %100 kırmızı kart. Tamam mı? Penaltı. 10 kişi olsa şey değişecek. Ama ondan evvel de su var. Adamın kafasına geliyor, meşaleler var. Fenerbahçeli futbolcular da korktu. Korktu yani. Bu da var. O kadar su atılır mı ya şeye? Atıldı. Daha evvel maç iptal olmadı. Sen şimdi bir durdursan, bir, iki ikaz etsen bilmem ne. Dersin ki taraftarlar aman kardeşim. İptal olacak. Olmaz. Bak hakem, ama hakem şunu söylüyorum. Hakem federasyondan bir izin almadan maçı iptal etme şansı yok.
bir dakika buna paralel bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse bunu konuşmuyor. Yayına gelmeden önce ben de bir eski hakemle bu olayla ilgili şey yaptım. Görüş alışverişinde bulundum. Şimdi mesela hakem iptal etmeliydi deniliyor. Hakemin iptal yetkisi var mı mesela? Çok merak ediyorum. Eskiden vardı.
Var ya, yukarıdan emir gelmedikçe vermez ya.
Hocam yukarı değil hocam, maçı yönetiyorsun. Maçı yönetirken hocam bak senin zamanında da tehlikeli olan maçlar var.
Ya olmaz abi, giderken orada edemezsin ya. Ya kolay mı?
Senin zamanında o zaman 2010 ama bir şey söyleyeceğim.
Ya olmaz şimdi. Ya Allah Allah.
Hakem diyor ki eski 2013, 2014, 2015 liglerinde kuralda.
He.
Bir, seyircinin kötü, çirkin sahaya madde attığı zaman anos.
Evet.
2, anos.
Evet.
3, anos. Erman Hoca dün Trabzon'da ben maç iptal ettim dedi. Hatırlarsın Serdar Çakman, Bülent Yıldırım.
Evet, evet.
Ya prosedürleri var arkadaş, yaparsın.
Bir tane daha vardı. Hocam ben merak ediyorum. Varsa şu anda hakemlerden prosedürü bilen, ben Halil Umut Meler'in maçı iki kere ya da üç kere anonstan sonra iptal etme şu anda şeyi var mı? Yetkisi var mı? Çok merak ediyorum.
Nasıl olmaz olur mu? Var da yapmadı ki.
Bak var diyoruz.
Hepsini yapmadı. Ya var da yapama.
Varsa bir şey demeyeceğim.
Bak var bak isterse ya kardeşim bu prosedürleri var da tabii prosedürleri yapmaz ki.
Hocam talimatnamede var mı? Hocam ama değişiyor sürekli. Bilmiyoruz ki. Bak ben o konuda emin değilim.
Ya olur mu öyle şey ya?
Olmayabilir. Bak emin değilim ama olmayabilir.
O daha bir fiyasko. O zaman daha büyük fiyasko.
İşte bu konuda bir
Ya şu anda bak tekrar söylüyorum, Futbol Federasyonu Başkanı diyorum, başkanı diyorum. Talimat vermedi müddetçe kimse maçı şey yapamaz. İptal edemez. Bitti.
Bu arada
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı hiç ortada yok.
Bitti arkadaş. Nasıl? Ya Allah Allah. Yani
konuşacağız onları da. Federasyonda bir açıklama yapmıştır. Ben FIFA Başkanı Infantino'nun açıklamasını okumak istiyorum. Yani bu konu, bu olay yine her zaman olduğu gibi bütün dünyaya bizi tırnak içinde, ben bunu söylüyorum, kızıyorlar bana. Rezil olduk yine benim görüşüme göre maalesef yaşananlar sebebiyle. FIFA sosyal medya hesaplarından bir paylaşım yapıldı. Infantino'nun ifadeleri şu şekilde. Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında oynanan Türkiye Süper Lig maçının ardından tanık olunan şiddet kesinlikle kabul edilemez. Bunların saha içinde ya da dışında, sporumuzda ya da toplumumuzda yeri yoktur. Bunu daha önce de söyledim ve yine söyleyeceğim. Futbolda istisnasız tüm oyuncular dünyanın dört bir yanındaki pek çok insana keyif veren bu oyunu oynamak için güvende ve emniyette olmalıdır. İlgili makamları bu hususa her düzeyde riayet etmesini sağlamaya ve Trabzon'da meydana gelen şok edici olayların faillerinin eylemlerinden sorumlu tutulmalarını sağlamaya çağırıyorum demiş yapılan açıklamada.
bu ara bayrağı Yunanistan'dan aldık yani değil mi? Biz şimdi.
Yani yarışırız hocam maalesef yani.
Yani <laughs> he?
Keşke daha güzel konularda yarışsak.
Yani evet yani doğru söylüyorsun da ya şimdi tekrar söylüyorum. Hakemin yaptığı hatalar. Hakem. Ya bu arada bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ben Djiku ile ilgili iyi oynadığı zaman çok takdir ediyorum biliyorsun ama her an bir saatli bomba bir şey hareket yapar diye bakıyorum. Bakıyordum değil mi? Al sana adamı ya. Kırmızı kart. Arkadaş ne işin var ya adamın kafasında ayağın ya. Bu nasıl bir stoper ya? Yere göğe koyamayanlara söylüyorum buradan. Yere göğe koyamadılar. Djiku da Djiku, Djiku da Djiku. Sen de Djiku'su musun neyse. Bu şey ne sonucu? Ya olmaz arkadaş. Adamın kafasına kırmızı kartı ver orada. Ver arkadaş yani sen Djiku'nu da Djiku methettiniz. Bunu Serdar Aziz yapsaydı şu anda biliyorsun değil mi? Kadıköy'de Boğa'nın oraya asmışlardı Serdar Aziz'i. O yapmış olsaydı hatayı. Böyle bir şey olmuyor. Kul hakkı var tabii, sen böyle vır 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 konuşun. Onun aleyhinde konuşun, bunun aleyhinde konuşun. Onu beğenme, bunu beğenme. Ha tamam adam kötü adam mı? Yok değil. Ama şey adını söyle. Yaptığı hata olacak şey değil. Bak daha evvel de şey vardı. Neydi o? Gitti Almanya'ya transfer olan Fenerbahçe'de.
Kimdi?
Kim?
Kimlici mi? Yok, İtalya'ya gitti.
Yok ya.
Erol.
Hayır canım. Ya Allah Allah.
Yeni mi?
Macar çocuk neydi?
Salah'ı.
Salahi. Aynı Trabzon'da bir ilk golü onun yüzünden adam atıldı. İkincide de adamı sarıldı aşağı attı. Hiç kimse ya bu Salahi kardeşim her maç hata yapıyor dedik. Her maç bir maç iki maçta ya hata yapabilir. Djiku bir maç yaptı. Belki bir daha yapmaz. Belki daha güzel maçlar oynar. Ama bu maçta hakem versene kardeşim. Ama gene söylüyorum bak bunlar Trabzonların lehine ama arkadaş o kadar su şey atılırsa ben korkarım abi. Kaleci de olsam korkarım.
Evet evet.
O golü ben yemem ya.
Ya oyunu etkiler hocam.
Etkilemez mi ya? Her an kafama bir şey gelecekti. Ya ben Kocaelispor'la Galatasaray maçındayım. Erteleme maçımız, tamam mı? Yani berabere kalırsak ilk yarıyı lider bitireceğiz. Türkiye'nin tarihinde ilk bir şey olacak. Ya bir gün çıktım, yemin ediyorum şu kadar bir meyve suları var ya karton hani bir litrelik.
Hı hı.
Ya şuramdan aşağı geçti ya. Dolu bir litre karton. Kafama gelse beyin kanaması geçiririm. Gözüme patlar yani. Ya bir litre diyorum ya.
Patlar.
Bir daha çıkamadım kardeşim. Böyle bir şey mi olur ya? E sen tedirgin, maçın içinde kafasına geliyor, oraya geliyor, buraya geliyor falan filan. E biz o kadar su geliyor. Ya bu suyu var ya, bu kenar şurası bir gelse var ya gözüne. Bitti. E korkar futbolcu ha. Şimdi ona bakıyorsun böyle.
Ben hatırlıyorum ya bu ilk değil ki işte Burak Yılmaz'a bıçak mı çakmak mı bir şey gelmişti.
Ya
Çakmak bir şey değil. Ha gözünü şey yapabilir.
Quaresma kelebek bıçak yerden
Ya
Melike bak geri
almış.
şurasına Allah korusun. Bak şurası.
gidersek neler var neler ya.
Neyse.
Geriye şimdi bak yani geriye gidersek Geres'in kafasının aynı şekilde böyle kesici aletle yırılması, Fatih Terim, Hasan Şaş, yani böyle bir sürü örnekleri var.
Şimdi statlara yani şarj aleti bile almıyorlar.
Ya atanlara da birisi mani olmuyor ya. Bir tane tokat çakacaksın yandakine. Ne yapıyorsun kardeşim diyeceksin ya. Mani olmuyor adam ya. Buradan yanından atıyor, ses çıkartmıyor ya. Ya bir de hani ne oldu? Passolig var, yok kamera oraya kadar çekiyor da bakıyor. Yakalayacaksın, bitti.
Bir de orası da saçma.
Bakın bir de şöyle bir
Men edeceksin.
3 kişi atıyor, 300 kişi ceza alıyor hocam.
açıklama.
O da çok bir saçmalık.
Onu söylüyorum. Ya koca, ya şimdi bak işte
Dediğin gibi kamera var, yakala ya. 5 kişinin 10 kişinin yaptığını niye sen bir 100 kişiye 500 kişiye mal ediyorsun ya?
veya kaç 40 bin kişiye.
Ya o tribün cezası geliyor ya şu anda mesela, onu diyorum.
Trabzon
İki kişi oradan atıyor suyu, o tribün olduğu gibi ceza alıyor.
ne tribünü şimdi, tribün mü gelecek şimdi burada?
Çocuğuyla maça gelmiş, cezalı oluyor. Bir dahaki maç o bölüme ceza veriyor.
Yazık değil mi? Bak Trabzonspor'un üçüncülük şansı var.
Evet.
Kupa şansı var. Sen şimdi bu maç şeyde kapanır. E Fenerbahçelere yazık değil mi? Onu da söylüyorum futbolcularına. Öyle veya böyle
Burada hocam
Ya, iki takıma da.
hakem hatasıyla yendi mendi. Ama sen de.
sezon başından beri aldığı her kararlar tartışılan PFDK'nın, tahkimin bu sorudan nasıl çıkacak merak ediyorum yani. Hakikaten merak ediyorum.
Bence tüm suç diyor Oğuz Ateş isimli izleyicimiz.
Vallahi ceza veremez bence.
Bence tüm suç kulüp başkanlarının ve yöneticilerinin yaptığı nefret ve suçlayıcı açıklamaları kulüplere kötü görünmemek için eleştiri yapamayan Türk spor kanalları, gazeteciler ve duayen isimlerdir. Korkmayın artık, yanlışa yanlış deseydiniz bunlara fırsat gelmez, halı altı diye bir yorum yapmış.
Bravo, güzel söylemiş. Burada bizi de katıyor değil mi?
Tabii katıyor. Ben okurum.
Okusun, doğru söylüyor.
Ben kendi adıma bu konuda mesela futbolcu galip gelmiş, sevinecek tabii ki ya.
Ya ben ya bak doğru. Ya bir şey söyleyeyim.
Futbolcuların sevinci.
Ya
Yani tabii ki o sırada deplasmandasın ve ev sahibi takımın taraftarını rahatsız edecektir. İlla ki edecektir.
Herhalde edecektir. Yani bir şey söyleyeyim bak, bundan evvel bak. Şimdi yine anımı şey yapacağım. Biz Trabzon şampiyon oynarken Trabzon'da 1-0 yendik. Hatta Saffet de yoktu. Ya maç bitti var ya. Hiçbir şey olmadı. Koşarak vurur, içeri girdik ya. Ya kardeşim bir bak yani sen, orası Trabzon ya. Ha diyeceksin ki sevinmeyelim mi?
Ama
Sevinme kardeşim, orada da sevin. Bak bunlara da şey veriyorum yani, tamam mı? Zaten ya bizim kültürümüz böyle bu işte. Bizim kültürümüz bu arkadaş. Sen orada yaparsan orada gözünün önünde bunlar ya zaten bizim diyorum bak ne var biliyor musun? Şimdi ben adliyeye gidiyorum ya şeye staja falan filan. Diyorum ki bakıyorum daha biz 200-300 sene bize hakim, savcı şey ne lazım yani biliyor musun? Avukat falan. Bu bir de 200-300 sene de psikolog, psikiyatri lazım bize. Vallahi bak. Ya bu meslekler bitmez yani.
Bak.